Çok kıymetli Anlık Haber takipçileri, hepinize merhabalar. Değerli izleyenler, son dakika haberiyle sizlerle birlikteyiz. Türkiye sonunda bozguna uğrattı. Ruslar savaş uçaklarını kaçırdı. Değerli izleyenler, darbeci Hafter'in Libya'da piyon olarak üstlendiği görev Türkiye'nin sahaya inmesiyle birlikte darma duman oldu. Afrikom yani Amerikan ordusunun Afrika Kuvvetleri Komutanlığı, Rusya'nın Libya'daki El Cufra ve El Kadim üslerine gönderdiği savaş uçaklarının fotoğraflarını yayınladı. Öğrenilen bilgilere göre Ruslar Libya'da dengelerin bozulmasının ardından 180 kilometre uzağa kaçtı. Türkiye Rusları ve darbeci Hafter'i püskürttü. Değerli izleyenler, Türkiye'nin sahaya inmesiyle savaş ağası General Darbeci Halife Hafter milisleri ve Rus paralı askerler Wagner grubu bozguna uğrarken Rusya'nın üstlendiği yeni noktanın detayları ortaya çıktı. Amerika'nın başkenti Washington'da bulunan düşünce kuruluşu CSIS, Libya'da savaş ağası darbeci Hafter'i destekleyen Rusya'nın Kuzey Afrika ülkesinde genişleyen askeri izlerini analiz etti. Değerli izleyenler, bildiğiniz gibi Türkiye Libya'da Birleşmiş Milletler'in de meşru olarak gördüğü Ulusal Mutabakat Hükümeti'ni destekliyordu. Rusya ise Wagner grubu ile yani Wagner paralı askerleriyle darbeci Hafter'in arkasında duruyordu. Türkiye Libya'da atağa geçti, ağır bombardımanlar yaptı ve yaptığı bombardımanların ardından Rus Wagner grubu darbeci Halife Hafter Libya'yı terk etti.